Bayramlar diliyorum. İnşallah bayram istediğiniz gibi geçmiştir. Çok şükür benim bu bayram güzel geçti. İlk defa insanların arasına rahat bir şekilde girebildim. Çünkü geçen bayramlarda sürekli gördüklerinde işte atandın mı, ne yaptın, bu kadar okuyorsun, neye yarıyor gibisinden sorularla sürekli karşılaşıyordum. Ve bu durum beni toplumdan uzaklaştırıyordu. Toplumdan uzaklaştıkça eve kapanıyordum. Eve kapandıkça bir şeylere çalışmaya çalışıyordum. Ders çalışmaya, kitap okumaya çalışıyordum. Ve aslında fazla çalışmak da her şeyin fazlası zarar bildiğiniz gibi. O da bana zarar verdi. Sınav anında bayağı bir stres yaptım. Neyse çok şükür Allah emeklerimin karşılığını verdi. Eninde sonunda 30'lu yaşlarımda nasip etti bana bunu. Dilerim siz daha erken bir zamanda kavuşursunuz hayallerinize. İşte umarım siz de emeklerinizin karşılığını alırsınız. Bu sene bence güzel geçecek. Bu sene bence herkes karşılığını alacak. Çok güzel bir kontenjan ayrılacak. Haziran'da, Temmuz'da ya da en geç Aralık'ta yine bir tercih olacak diye duyum aldım. Ve bu alım gayet güzel olacak. Emin olun, içinizi rahat tutun. Çünkü seçim çalışmaları var. Bunlar da etkiliyor bayağı. Geçmiş dönemlere baktığımızda etkilemiş, yine etkileyebilir. Siz de içinizi rahat tutun ve stres yapmayın. Lütfen dişinizi sıkın. Kaldı şurada ne kadar? Yani 20 Mayıs'ta açıklanacak sonuçlar. Ve inşallah istediğiniz puanları alacaksınız. İstediğiniz puanları aldıktan sonra da istediğiniz kuruma yerleşeceksiniz. İçinizi yani rahatlatmak istiyorum gerçekten. Yaşadıklarımı siz de yaşayın istemiyorum. Ben bayağı yiyip bitirdim kendimi. Artık sağlık sorunlarımdan öte psikolojik sorunlarım da oluşmaya başladı. Sizin de aynı durumu yaşamanızı istemem. Çünkü sizin halinizden en iyi emin olun ben ve benim gibiler anlar. Neler yaşadığımızı bir biz biliriz. Sabredin, emeklerinizin karşılığını alacaksınız. 2024'de hazırlanan arkadaşlar için söylemek istediğim bazı püf noktalar var. Onları da ilerleyen zamanlarda video şeklinde paylaşacağım. Bayağı bir püf noktaları oluşturdum kendime. Etrafıma da söylediğim bazı oluşturmuş olduğum notlar var. Onları sizinle de paylaşacağım. İnşallah siz de bu şekilde yaparsanız dilediğiniz şekilde sınav, yani dilediğiniz sonucu elde edebilirsiniz. Kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz çok sevinirim. Her şey için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.